Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben slime yapacağım. Nasıl yapılacağını göstereceğim size. Tamam, şimdi ilk önce slime yapıştırıcımızı alıyoruz. Slime yapıştırıcısı bu. Tamam, onu açıyorum. Şimdi bunun içine yavaşça döküyoruz. Ne kadar istiyorsanız o kadar dökeceksiniz. Bu kadar yeter. Biraz küçük yapalım. Tamam. Şimdi de isteyenler tıraş köpüğü koyabilir içine. Tamam. Şimdi de Şimdi de sıra lens suyuna geldi. Ha, bu arada arkadaşlar, siz eğer boraksla yapmıyorsanız hiç bir tane hiç jöle kullanmayın. Tamam, şimdi karıştırıyoruz bunu. Lens suyunu koyalım. Tamam, böyle bir şey oldu. Olmaya başladı ama şunu koymadan olmaz. Karbonat. Açalım bakalım. Bir çimdik karbonat koyalım. Eğer az yapıyorsanız bir çimdik, çok yapıyorsanız iki çimdik koyabilirsiniz. Tamam. Şimdi benim, benim slime'ım oldu galiba. Çok güzel oldu. Tamam, şimdi onu çıkartıyorum. Onu çıkartıyorum.
Birazcık elime yapışıyor ama siz vazelin sürerseniz bir şey olmayabilir. Evet, çok güzel bir slime oldu. Bayağı güzel de esniyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.